Kolonoskopi işlemi kalın bağırsakla ilgili hastalıkları olabilecek, bununla ilgili şikayetleri olan kalın bağırsak hastalığı düşünülecek hastalarda yapılması gereken işlemlerdir. Kalın bağırsakla ilgili şikayetler neler olabilir? Kabızlık, ishal, bağırsak alışkanlıklarında değişiklik, karın ağrısı, dışkılama sırasında kan görülmesi gibi şikayetler. Onun haricinde kolonoskopi özellikle riskli gruplarda bağırsak kanseri taraması açısından çok önemli. Hastanın eğer belirgin bir bağırsak şikayeti olmasa bile 50 yaşının üzerine geldiğinde bir kolonoskopi yapılıp o kolonoskopi bulgularına göre ihtiyaç varsa düzenli olarak da takibi gerekir. Eğer ailede kolon kanseri varsa ki bunda 50 yaşının altında kolon kanseri olması, aile bireylerinde birden çok kişide kalın bağırsak kanseri olması son derece önemli. Böyle bir durumda tarama amaçlı yapılacak kolonoskopi 50 yaşından daha erken yaşlara çekilebilir. Tanısal amaç dışında kolonoskopide tedavi edici yaklaşımlar da uygulanabilir. Kalın bağırsak kanseri taramasında saptanan polip dediğimiz bağırsak içerisindeki büyümeler. Ki polipler ileride kalın bağırsak kanserine dönebilecek lezyonlar olabilir. Kolonoskopi sırasında çıkartılıp kansere dönüşmeden tedavi mümkün olabilir. Onun haricinde kalın bağırsaktan, anüsten olabilecek kanamaların durdurulması, kalın bağırsak darlıklarında stent uygulanması gibi tedavi edici yaklaşımlarda kolonoskopi işlemi sırasında uygulanabilecek işlemlerdir.